Kümese yumurtaya ben şöyle şey. Buramız boş.
O neydi?
Tokat yedim galiba. <laughs> Güvercin çıktı kümesten. Evet. Merhaba kızlar. Ne haber? Oo. Genç kızlar, sizi şöyle alalım. Hadi genç kızlar, gelin. Gelin. Sizi de alalım mı gençler? Başın başta var mı? Siz kalın burada. Gel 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 gel. Evet, gelin kızlar. Bunlar genç kızlarımız. Evet, yumurtalarımızı alalım. Evet, şöyle iki, dört, dört, şöyle altı, sekiz, çok büyük yumurtası var. on, şunlar on iki. Evet, kılavuzdan, kılavuzun yumurtalarımız. Burada var mı? Evet, bir adet burada var. Evet, iki, üç. Bunları da aldık mı? Tamamdır. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Hop maşallah. Buraya gelelim. on altı, on sekiz, evet, yirmi, yirmi iki, evet, yirmi üç. otuz tavuktan yirmi üç yumurta. Muhteşem bir sayı bu bugün bize. Evet, bugünlük yeter yumurtamız.